İzeltaş, 1968 yılında İzmir'de %100 kendi sermayesiyle kurulmuş olup, Türkiye'nin ilk ve tek yerli el aletleri üreticisi olma özelliğini taşımaktadır. Bugün 3 fabrika ile tam entegre bir yapıda üretimini sürdüren İzeltaş, 4500'ü aşkın ürün çeşitliliğiyle gerek yurt içi gerekse 40 ülkeye gerçekleştirdiği ihracat faaliyetleriyle Türkiye ekonomisine önemli bir katkıda bulunuyor.
Şirketimizin el aletlerinin yanı sıra dövme parçaları üretimi olduğu için başta otomotiv olmak üzere inşaat, denizcilik, madencilik, ziraat endüstrisi gibi farklı alanlarda özellikle kamu kuruluşlarına hizmetleri bulunmaktadır. Firmamızın Ar-Ge ve yeni teknolojilere yaptığı büyük yatırımlar giderek artan bir ivmeyle devam etmektedir.
Genel Müdürümüz Sayın Murat Yorgancılar'ın liderliğini üstlendiği ve firmamızdaki bütün çalışanların aynı hassasiyetle özümsediği dijital dönüşüm projesiyle birlikte kullanmakta olduğumuz ERP sisteminin değiştirilmesi gerektiğine karar verdik. Alınan bu karar sonrasında 11 ay gibi rekor bir sürede SAP ERP sistemine başarılı bir geçiş gerçekleştirdik. Ülkemizde kullanma mecburiyetinde olduğumuz e-irsaliye, e-fatura, e-arşiv, e-defter ve benzeri uygulamaların SAP'nin içerisinde doğrudan bir çözüm olmadığı için SAP ile entegre çalışan ve aynı zamanda yasal gereksinimleri karşılayan Gelir İdaresi Başkanlığı onaylı bir ek çözüme ihtiyaç duyulur. Bu çerçevede öncelikli amacımız mevcutta yaşadığımız entegratör sorunlarını çözmek için alternatif bir çözüm ortağı bulmak ve büyük boyutlu defter gönderimlerinde harcanan zaman ve sorunları azaltmak. İncelediğimiz ürünler arasında diğerlerine göre daha fazla sayıda avantajlar sunmasıyla öne çıkan IDECON yazılım ve IDECON e-çözüm ürünleriyle de bu vesileyle tanıştık. Projeyi e-irsaliye, e-fatura, e-arşiv, e-defter ve e-mutabakat programlarını içeren IDECON e-çözüm paketinin SAP sistemimize implementasyonu şeklinde tanımlayabiliriz. Sürecin başında IDECON e-çözüm paketinin sistemimize kurulumunu yaptı. Sonrasında kısa bir analiz çalışmasıyla bizden aldığı ek bilgiler ve taleplerimizi inceleyip değerlendirdi. Bu çalışmalar ile birlikte yazılım bizim çalışma modelimize ve bizim tercihlerimize göre dizayn edilerek gerekli yazılım uyarlamaları yapıldı. IDECON, projeye başladığımız ilk gün bizden gerekli bilgileri toplamaya başlayarak çok hızlı bir şekilde çalışmalarını başlattı. Projenin tamamlanarak hayata geçmiş olması toplamda 6 hafta kadar kısa sürdü. Test sürecine girdiğimizde kullanıcılarımızın gözlem, tecrübe ve fikirlerine kulak vererek buradan topladığımız verileri IDECON ile paylaşıp birlikte değerlendirdik. Kullanıcılara mümkün olduğu kadar hata yapmalarına fırsat tanımayan fakat işlerini de rahat yapabilmeleri için gereken konfor alanı sağlayacak bir yapı kurmak çok önemli. Bugün dönüp baktığımızda bizim bunu IDECON ile beraber bu projede başarmış olduğumuzu görüyorum.
SAP'ye yeni geçen bir firma olarak aslında rutin yoğunluğumuzun çok üstünde yorulduğumuz bir dönemi geçirdik hep birlikte, bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Ve bu geçiş sırasında e-defter, e-irsaliye gibi işin sonuç kısmındaki yoğunluk bir nebze daha farklıydı. Çok uzun sürelerle defteri gönderemediğimiz günlerde yaşadığımız stresler çok fazlaydı. Normalde SAP geçişinde çok büyük bir ekip ve kadro ve çok uzun süre çalışmış olmasına rağmen e-dönüşüm paketi geçişinde kullanıcı ekranlarının değiştiğini bile fark edemedi desek yeridir.
IDECON'un ürünlerini incelediğimizde firma referansları, ürünlerin kompakt ve kullanıcı dostu ekranları geçişe karar vermemizde çok etkili oldu. IDECON'un özel entegratörlük hizmeti de sunuyor olması, e-belge gönderimlerinde karşılaşacağımız olası sorunları tek noktadan çözüm alacağımız anlamına geliyordu. IDECON e-çözüm paketi SAP ile %100 entegre çalışan bir yazılım. Ekranları kullanıcı dostu arayüz tasarımlarına sahip olduğu için son kullanıcılara kullanım kolaylığı ve zamanla tasarruf sağlıyor. Yazılım, kullanıcı hatasına açık birçok noktada güçlü kontrol mekanizmaları sayesinde hatanın oluşmasını baştan engelliyor. Her an erişilebilir, profesyonel bir danışman ve destek kadrosuyla müşteri memnuniyetine odaklı, yüksek kaliteli bir hizmet sunuyor. Firma, taleplere karşı çok hızlı ve kısa sürelerde reaksiyon göstererek sorunlar karşısında isabetli ve kalıcı çözümler geliştiriyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Zaman tasarrufu, daha az hata ve sorunlara hızlı çözüm gibi bütün bu kazanımları bir arada değerlendirdiğimizde aynı zamanda maliyetten de önemli ölçüde kazanç sağlamış oluyoruz.
Tüm arkadaşlara çok teşekkür ederiz.